AK Partili İl Başkanı E Y T için tarih verdi. Gazeteci İbrahim Okumamış'ın hazırlayıp sunduğu Turuncu Koltuk programına AK Parti Antalya İl Başkanı İbrahim Ethem Taş konuk oldu. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili açıklamalarda bulunan Başkan Taş tarih verdi. Lider gazetenin haberine göre AK Parti Antalya İl Başkanı İbrahim Ethem Taş'ın E Y T ile ilgili tam açıklaması şöyle. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili hükümetimiz bir çalışma yapıyor şu anda ve çalışma nihayete ermek üzere. E Y T ile alakalı yasal bir düzenleme yapılıyor. Gerek Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız, gerek Hazine ve Maliye Bakanlığımız tarafından bu konuyu çözmek için bir komisyon kuruldu. Bir kanun, yasayla alakalı çalışma mevcut. Hem emeklilikle ilgili hem de bize gelen talep ve istek şu. Biz çalışmak zorundayız ama çok yüksek prim ödüyoruz. Bununla alakalı bize yardımcı olun. Tarih vermem doğru olmaz ama Haziran, Temmuz ayında bununla alakalı mecliste yasal düzenleme geleceği, E Y T'ye takılan vatandaşlarımızın rahat bir nefes alması için iki üç ay içinde müjdeyi hep birlikte alacağız şeklinde konuştu. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.